Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yine tenis maçı izlemeye gitti. Stadyumda tribünlerde oturan Mert Ramazan Demir heyecan dolu görüntüleri kameralara yansıdı ve tabii ben de hemen bu görüntüleri sizlere iletmek istedim. Birkaç gündür e, tenis maçı izleyen yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yeni görüntüleri sosyal medyada hızla paylaşılıyor. Ben de bu heyecan dolu görüntüleri Mert Ramazan hayranları için kanalımda paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir'in yeni projeleri de e, kanalımızda yayınlanıyor. Eğer sizleri de bu tarz videolar ilgilendiriyorsa kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.